Derin çatlaklar ve suyla oyulmuş vadiler. Mars, baktığınız her yerde büyüleyici bir jeoloji sergiliyor ve bu, ESA'nın Mars Express'inden alınan bu görüntüde görülen kırıklı, buruşuk zeminden daha doğru olamaz. Mars Express yörünge aracındaki yüksek çözünürlüklü stereo kamera, PRSC, tarafından yakalanan sahne, Thaumasia Planum adlı geniş bir volkanik platonun yan kısımlarını gösteriyor. Burada görülebilen en yüksek özellikler, ilgili topografik haritada en net şekilde görüldüğü gibi, en alçaktan 4500 m daha uzundur. Birçoğu, yaklaşık 4 milyar yıl önce oluştuklarından bu yana çok az değiştiklerini düşündü ve bu da Mars'ın ilk günlerine heyecan verici bir bakış attı. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in topografyası. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in topografyası. Değişen plakalar. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in perspektif görünümü. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in perspektif görünümü. Bu karmaşık bölge, hem tektonik, gezegen kabuğunun deformasyonu, hem de geçmiş akan su tarafından şekillendirilmiş gibi görünüyor. Mars artık aktif tektonik belirtileri göstermese de, durum her zaman böyle olmamıştır. Mars'ın kabuğu bir zamanlar bu bölgede önemli gerilimler yaşadı ve bugün Nectaris Fossae olarak bilinen derin yüzey kırıklarını yarattı. Bunlar, bu görüntünün merkezinde dikeye yakın yara izleri olarak görülebiliyor ve o zamandan beri açık renkli tozla dolu. Sadece Mars'ta değil, Güneş sistemindeki en büyük sistem olan devasa Valles Marineris kanyon sistemi ile ilişkili olarak oluştukları düşünülüyor. Valles Marineris bu bölgenin hemen kuzeyinde, sağda, yer alır. Akan su tektonizma, Mars'ın bu parçasını yeniden işledikten sonra, su yüzey boyunca aktı, kayayı kesti ve bunu yaparken derin vadiler oydu. Protva Valles adlı özellikler birden çok kanala atıfta bulunan çoğul Valles. Bu kanallar, bu görüntülere yayılmış olarak görülebilir, bazıları geniş ve yüzeysel, bazıları ise çok daha derin. Görüntünün sağ alt kısmındaki yoğun su oymalı vadi yaması yoğun bir şekilde aşınmış. Açıklamalı, Nectaris Fossae ve Protva Valles açıklamalı, Nectaris Fossae ve Protva Valles. Protva vadileri, yaklaşık 3,8 milyar yıl önce, Mars yüzeyinde su çok daha bolken oluştu ve o zamandan beri büyük ölçüde değişmeden kaldı. Lav üzerine inşa edilmiş perspektif içinde Nectaris Fossae ve Protva Valles perspektif içinde Nectaris Fossae ve Protva Valles. Burada altta yatan arazi Thaumasia Planum Mars'ın en erken günlerinde oluşmuştur ve büyük ölçüde birkaç kilometre kalınlığında muazzam lav akıntılarından oluşur.
Bu sefer çalkantılı bir dönemdi ve Mars'ın birçok göze çarpan özelliği yeni oluşmaya başladı. Güneş sistemindeki en büyüklerden bazıları olan Tharsis volkanları, Thaumasia Planum'un yakınında yer almaktadır. Oluşan bu volkanların yükü ve stresi, bu volkanlar bölgeyi lavla doldurmadan önce, bu bölgenin kırılmaya başlamasına neden olmuş olabilir. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in daha geniş bir görünümü. Nectaris Fossae ve Protva Valles'in daha geniş bir görünümü. Bu lav akıntıları, dengesiz, kayan zemin üzerinde soğuyup katılaştıkça, sıkıştırılarak kırışık sırtlara neden oldular. En önemli çıkıntılardan biri, merkezin sağ alt tarafında, yüzeye çentiklenmiş dengesiz bir çapraz çizgi olarak görülüyor. Lav tarafından yapılan bu kapsamlı yeniden kaplamanın ardından, Thaumasia Planum, su akışları lavı kesip Protva vadilerini oluşturmadan önce volkanik kül ve tozla kaplandı. Bu su akışlarının kaynağı belirsizliğini koruyor, farklı yüksekliklerde ortaya çıkıyor gibi görünüyorlar, bu da suyun Mars'ın yüzey altı katmanlarından sızmış olabileceğini ima ediyor. Mars'ı keşfetmek Mars Express, 2003'ten beri kızıl gezegenin yörüngesinde dönüyor, Mars'ın yüzeyini görüntülüyor, minerallerini haritalıyor, ince atmosferinin bileşimini ve dolaşımını tanımlıyor, kabuğunun altını araştırıyor ve Mars ortamında çeşitli fenomenlerin nasıl etkileşime girdiğini keşfediyor. Misyonun yüksek çözünürlüklü stereo kamerası, ERSC, Alman Havacılık ve Uzay Merkezi, Deutsches Zentrum für Luft- und Raumfahrt, DLR, tarafından geliştirilmiş ve işletilmektedir. Değerli RD Gündem takipçileri, uzay, bilim, teknoloji ve gizemli videolar çok yakında kanalımızda.